Herkese selamlar. DGS'de puanlarınızın ve sıralamalarınızın hesaplanması dönemleri içerisinde uygulanan katsayı oranları üzerinde değerlendirmelerde bulunacağız. Eğer DGS'de sayısal sıralamalarınızla bir tercih gerçekleştirecekseniz, çözmüş olduğunuz her bir sayısal grup içerisindeki soru sizlere 3 katsayı oranıyla, sözel bölüm içerisinde çözmüş olduğunuz sorular 0,6 katsayı oranıyla ve ön lisans başarı puanlarınız 0,6 katsayı oranıyla çarpılarak sizlere sıralamanızı ve puanınızı oluşturmaktadır. Sözel bölümdeki öğrencilerimizin sıralamalarını ve puanlarının hesaplanması döneminde kullanılan katsayı oranları ise sayısal bölümün tam tersi oranında karşımıza geliyor. Sözel öğrencilerimizin sözel bölüm içerisinde çözmüş olduğu sorular 3 katsayı oranıyla, sayısal bölüm içerisinde çözmüş olduğu sorular 0,6 katsayı oranıyla ve ön lisans başarı puanları yine 0,6 katsayı oranıyla çarpılarak sizlerin puan ve sıralama verilerinizi oluşturuyor. Eşit ağırlık bölümüne baktığımızda ise dengeli bir dağılım karşımıza geliyor. Sayısal bölüm içerisinde çözülen sorular 1,8 katsayı oranıyla, sözel bölümde çözülen sorular 1,8 katsayı oranıyla ve ön lisans başarı puanlarınız ise 0,6 katsayı oranıyla çarpılarak sizlerin puan ve sıralama verilerinizi oluşturuyor. Şimdi bu verilere baktığımda öğrencilerimiz genelde şu yorumu yapıyor. Ben bir sayısal öğrencisiyim. Dolayısıyla benim çözmüş olduğum bir matematik sorusu bana örnek olarak 3 puan getirirken çözmüş olduğum bir Türkçe sorusu 0,6 puan getiriyor. Yani arada 5 katlık büyük bir farklılık var. Bir matematik sorusunun karşılığı 5 Türkçe sorusu olarak değerlendiriliyor. Sevgili arkadaşlar, bu kağıt üzerinde resmi veri. Lakin sınavın zorluğuna göre standart sapma, yığılma gibi veriler dahilinde buradaki katsayı oranlarındaki yüzdelik dilimler her yıl değişiyor. O yıl düzenlenen sınavın sayısal bölümü mü zor yoksa sözel bölümü mü zor? Buna bakılarak buradaki katsayı oranlarında değişiklik durumu ortaya çıkıyor. Kağıt üzerinde her ne kadar bir matematik sorusu 5 sözel sorusuna denk olmasına rağmen sınavın zorluğu ve kolaylığı verisiyle birlikte bu veri bazen 3 sözel 1 matematiğe denk, bazen 4 sözel 1 matematiğe denk gibi verilerle birlikte karşımıza gelebiliyor. Bu yüzden DGS'ye hazırlandığınız dönemler içerisinde isterseniz sayısal öğrencisi olun, isterseniz sözel öğrencisi olun, muhakkak sınavın hem sayısal hem de sözel bölümü üzerinde dengeli bir hazırlık gerçekleştirerek kazanabileceğiniz en iyi neti elde ederek yüksek bir sıralama ve yüksek bir puan alma amacıyla bu sınava hazırlanmanız sizlerin lehine olacaktır.